Merhabalar, Promedya kanalına hoş geldiniz. Bugün size Discord Mobil'de bas konuş ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bas konuş ayarı yapabilmek için profilimize geliyoruz. Sağ alt taraftaki profil resmimize tıklayıp profilimize geliyoruz. Geldikten sonra kullanıcı ayarları ve uygulama ayarları burada görüyorsunuz. Uygulama ayarlarındaki ses ve görüntü butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada sesimizi ayarlayabiliyoruz. Giriş modu yazıyor. Gördüğünüz gibi ses etkinliği giriş modu. Buna bir kere tıkladığımızda yukarı doğru çekelim. Ses etkinliği, ses etkinliğine geç, bas konuş, bas konuşa geç. Yani bu ses etkinliğinde bas konuş yapmadan direkt girdiğinizde ses kanalına otomatik olarak konuşabilirsiniz. Bas konuşta ise bir tuşa basıp öyle konuşabiliyorsunuz. Bas konuşa geç dediğimde artık sizin Discord bir ses kanalına katıldığında bas konuşla çalışıyor. Şöyle göstermek gerekirse herhangi bir ses odasına katılalım. Romedya ses 1 yazıyor gördüğünüz gibi. Buraya katılalım. Şöyle ses uygulamasına katıl. Şimdi gördüğünüz gibi aşağıda bas konuş yazıyor. Şimdi şöyle kapatalım şunu. Bas konuşa basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi etrafı yeşil yanıyor ve sesiniz karşıya gidiyor. Burayı bıraktığınızda basmayı gördüğünüz gibi etrafındaki yeşillik gidiyor ve sesiniz karşıya gitmiyor. Mesela ses etkinliğinde buraya basmadan otomatik konuştuğunuzda böyle otomatik olarak sesiniz karşıya gidiyor. Ama bas konuşa böyle basılı tuttuğunuzda ise sadece buraya basılı tuttuğunuzda sesiniz karşıya gidiyor. Onu da yine şöyle göstereyim. Mesela yine gidelim. Şöyle ayarlar, ses ve görüntü, giriş modu, yukarıya kaldırıyorum. Ses etkinliğine geç dediğinizde artık sesiniz otomatik olarak gidecektir. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela ben şu an konuşuyorum. Konuştuğum için yeşil yanıyor etrafı. Sustuğumda ise bu yeşillik gidecek. Yani herhangi bir tuş artık bas konuş butonu zaten şu an kalkmış durumda. Bas konuşu böylelikle kaldırmış olduk. Bugün size bas konuş ayarı Discord mobilde nasıl yapılır onu gösterdim. Diğer videolarda görüşmek üzere.